Kripto Para Dünyası kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan piyasa analizi yapmaya devam edeceğiz. Teknik veriler ışığında. Arkadaşlar BTC'de bugün önemli olan unsurlardan birisi özellikle de piyasaların beklemiş olduğu özellikle ABD enflasyon verileriydi. Onlar da biraz önce açıklandı. Beklentiler dahilinde geldi ve beklentiler dahilinde geldiği an piyasada hemen olumlu bir fiyatlanma gördük. Yani sadece saniyeler içerisinde bakın şu görmüş olduğumuz bölgelerde 3.20'lik bir anda bir hareket yaşandı BTC tarafında da. Ama akabinde tekrardan bir geri çekilme yaşandı. Yani şu an için kripto paralarda hala özellikle de S&P 500'e baktığımız zaman fiyat özellikle de enflasyon verileri belli oranlarda fiyatlansa bile negatif olduğunu görüyoruz. ABD piyasaları yeni yeni açılıyor. Özellikle Nasdaq ve Dow Jones hala açılmadı. Dün önemli tepki alımları söz konusuydu. Ve bundan önceki videolarda da net belirtmiş olduğum bir durum vardı. Yani o piyasalardaki toparlanmalar gerçekleşecek ki yani bunlar sadece günlük tepki alımları şeklinde olmaması gerekiyor. Dün evet bir tepki alım vardı ama ondan bir gün önce Bitcoin'de çok daha sert tepki alımları söz konusuydu. Bunun gibi düşünmek gerekiyor. Yani oradaki tepki alımlarının belli bir süre devam etmesi gerekiyor ki en azından piyasanın biraz da olsa toparlandığını düşünebilelim. ABD enflasyon verilerinin en azından beklentiler dahilinde olması önemli. Avrupa Merkez Bankası verileri de vardı bugün. Orada da arkadaşlar bir faiz kararı çıkmadı. Bu da piyasalar için şu an için normal kabul gören bir durum söz konusu. Ama önümüzdeki süreçte özellikle de fiyatlanmayan en önemli şey Rusya'nın Ukrayna'ya özellikle de Kiev'e girmesi olayı bana göre en büyük kaotik ortamlardan birisi o olabilir kısa vadede. Onun dışında Fed'in özellikle de bu hafta yapacağı toplantı önemli ama burada da önemli olan unsurlardan birisinin tekrardan şunu belirtmek gerekiyor. Açıklamalar olduğunu bilmek gerekiyor. Piyasa birçoğunu fiyatladı zaten. Sadece oradaki açıklamalar neticesinde gelgitler yaşanır. O gelgitlerden sonra önemli olan piyasanın yön tayininde olup olmayacağı. ABD piyasalarında tekrar şunu belirtmek istiyorum. Orta vadede tekrardan bir düşüş eğilimi başladığı için bu saatten sonra kripto paralarda da orada da gelecek bir hareket bir rally şeklinde olmayacaktır diye düşünüyorum ben. Şahsi fikrim sadece kısa vade bir toparlanma. Bu yüzden özellikle Mart ayından sonra veya Mart ayı sonlarına doğru ABD piyasalarında ve kripto paralarda kısa vade 1-1,5 ay süren bir hareketlilik yukarı yönlü görebiliriz. Ama bundan önce tekrar aşağı yönlü sert bir hareketlilik gerçekleştirebilirler. Bunu da özellikle de buradan belirtmek istiyorum. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bir düşüş olsa bile ani bir düşüş gerçekleştirmediler hala. Bunun da piyasa açısından hala önemli olduğunu tekrardan sizlere belirtmek istiyorum buradan. Sonuç olarak baktığımız zaman arkadaşlar bakın hala Bitcoin'de olumlu bir haber akışı olsa bile aşağı yönlü çok sert baskılanma söz konusu. Bakın şu görmüş olduğunuz bölgelerde.
Ve BTC hala bu bölgelerde baskılanmaya devam ediyor. Dün günlükte çok önemli bir direnç alanı kırılmıştı ama retest için şu görmüş olduğumuz 40.300 bölgelerine, 39.000 bölgelerine kadar bir geri çekilmesi normal kabul edilebilirdi. Ama şu an için çok sert bir retest gerçekleştiriyor. Ve özellikle de günlük bazda şu görmüş olduğumuz alan üzerinde kalması benim için çok önemli. 40.604 bölgesi. Eğer bu bölge üzerinde kalmayı başaramazsa tekrardan aşağı yönlü görmüş olduğunuz gibi fiyatlanıp baskılanabilir ve şu an için gereğinden fazla fiyatlanıyor arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğunuz bölgelerden sonra çok sert düşüşler söz konusuydu ve şu an için çok daha sert. Normalde piyasanın beklentileri doğrultusunda gelişen haber akışlarına rağmen bile çok kısa bir tepki ama ardından çok sert satışlar gelmeye devam ediyor. Bu yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Bunun dışında arkadaşlar dün bir kararname vardı. Bu kararname piyasalarda gerçekten olumlu fiyatlandı ve bunun fiyatını zaten Bitcoin üzerinde de görmüştük. Sonuç olarak arkadaşlar bu süreçte her zaman sizlere belirttiğim gibi yani belli oranlarda önemli destek bölgelerinden bazı coinlerin özellikle Bitcoin takip edilip belli direnç bölgelerine geldiği zaman kısa al satlar şeklinde ilerlemek. Çünkü piyasa şu an için sadece bu doğrultuda işlem yapmamıza izin veriyorsa bizim de bu doğrultuda ilerlememiz gerekiyor. Yani piyasada hala özellikle de dip arayışında olanlar için bunu belirtiyorum. Yani önemli olan doğru yerde doğru zamanda. Bakın Bitcoin bugün dominans açısından bir toparlanma olduğu için BTC %7, %8'lere varan geri çekilmeler yaşasa bile altcoin'ler buna rağmen hala güçlü durabiliyorlar. Yani Bitcoin'deki bu harekete rağmen altcoin'ler hala büyük satış yemiyor. Normal şartlarda değerlendirdiğimiz zaman günlük volatilite açısından bakın günlük baza geldiğimiz zaman şu görmüş olduğumuz mum neticesinde yani bir gün içerisinde gelişen hareket ne kadarmış? %8.36, bunu 2 ile 3 ile çarpardınız ve altcoin'lerde %20, %25'lere varan düşüşler bile görülebilirdi. Şu an için tekrar Bitcoin dominansının altcoin'leri ipten aldığını görüyoruz. Bunu da tekrar belirtmek istiyorum. Ve burada USDT Tether paritesine geldiğimiz zaman arkadaşlar dominansına, dominans neticesinde tekrardan bir toparlanma var ama burada da önemli bir kırılım var günlükte. Ve retest gerçekleştiriyor. Eğer dominans cephesinde de %4.62 altında hatta 61 altında bir kapanış görürsek Bitcoin'in tekrardan toparlanabileceği anlamını taşır ki önemlidir. Altcoin'ler açısından da bakın ayrışabilen coin'ler vardı. Hala belli oranlarda güçlü coin'ler söz konusu. Ama burada da görmüş olduğunuz gibi BTC hareketi neticesinde şu an için görmüş olduğumuz gibi çok sert satışlar söz konusu. Bakın Jasmy çok diplere gelmişti, toparlanabiliyor. Son dönemlerin en büyük yıldızlarından birisi Waves'ti. Waves'i de birkaç defa zaten sizlere de paylaşmıştım. Bakın arkadaşlar katıl butonundaki arkadaşlarla Waves'te yakalanmış olduğumuz hareket %204. Hem de sadece %1'lik bir stopla arkadaşlar. İşte bu yüzden anlatıyorum. Mesela Waves'i paylaştığım gün, özellikle o gün Alice'i de paylaşmıştım yanılmıyorsam. Avax'ı paylaşmıştım. Bunun gibi bazı coinler paylaşmıştım. O coinler Atom paylaşmıştım mesela, o da hızlı hareket etmişti. Belli oranlarda hareketlikler gelmişti. Hareketlikler neticesinde arkadaşlar onlar ana dirençlerini geçemediği için durdular ama Waves hala İstenilen düzeyin çok da ötesinde hareketlilik gerçekleştirdi. Ve bu saatten sonra yapılabilecek şey nedir arkadaşlar? Kapanışlar neticesinde takip etmek gerekiyor. Ve Waves'te de gerçekten bunu her gün ve her yaptığı hamleler neticesinde paylaşmaya devam ettim ve gelinen noktaya baktığımız zaman %204'lük bir hareket. İşte her zaman anlatmaya çalıştığım şey doğru yerde doğru zamanda bulunabilmek. Ve Waves'te de bunu çok net bir şekilde gördük. Şu an için tekrar belirtiyorum ki altcoin'ler açısından BTC'nin öncelikle bir miktar toparlanması gerekiyor. ABD borsalarının toparlanması gerekiyor. Bunun neticesinde bunun yansımalarının altcoin'lere olup olmayacağını görmemiz gerekiyor. Ve BTC'de özellikle de bu ay tekrar belirtiyorum. Yani söylemiş olduğum şeyler fiyatlandıktan sonra ay sonundan sonra belli oranlarda bir toparlanma yaşayabiliriz diye düşünüyorum. Dün birçok altcoin'i zaten sizlere detaylı bir şekilde paylaşmıştım. Örneğin EGLD'sinden tutun da birçok coin'ini Fantom'u da paylaşmıştım. Avax'ı da, Ethereum'u da, Shiba'yı da birçoğunu paylaştım. Oradaki destek ve dirençler hala geçerli. Oradan takip edebilirsiniz. Çünkü bugün ekstradan çok fazla altcoin paylaşmak istemiyorum. Çünkü hep aynı şeyleri söylüyorum şu an için baktığım zaman. O yüzden oradaki destek ve dirençleri istiyorsanız sizler takip edebilirsiniz. Burada Bitcoin açısından değerlendirme yapmak gerekiyor. BTC'de ilk etapta 37.868 bölgesine çok dikkat etmek gerekiyor. Günlükte tekrar belirtiyorum. Eğer 40.947 ki benim için 41.549 çok da önemlidir. Ama en azından şurada 41.400 bölgesi üzerindeki bir kapanış piyasada tekrardan bir rahatlama getirir. BTC bu bölgelere kadar geri çekilmesi ve bunun sadece bir iğneleme olarak kalması gerçekten piyasada bir rahatlama getirecektir. Ani geri çekilmelerde, ani haber akışlarda çok daha sert geri çekilmeler yaşanırsa burada bizleri ilk bekleyecek tepki bölgesi 34.000 ama bunun dışında da çok daha sert hareketlerde 30.000 ile 29.500 bölgeler aralarına alım emri girdiğimden bahsetmiştim sizlere özellikle BTC açısından. Sert bir geri çekilmede orada özellikle bir order block olduğu için o bölgelere kadar bir geri çekilme normal olarak iğneleme açısından kabul edilebilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Eğer o bölgelerden tekrardan bir dönüş söz konusu olursa işte o zaman tekrardan altcoin'lerde en azından 1-1,5 aya varan bir yükseliş trendi görebiliriz. O zaman da ayrışabilen coin'lerde çok kısa sürede 2x'ler, 3x'ler görebileceğimizi düşünüyorum. Sadece biraz daha sabır gerekiyor. Bunun için öncelikle piyasaların durulmasının beklenilmesi gerekiyor. Şu an için piyasa gerçekten bir karmaşa içinde ve her saniye içerisinde farklı haber akışları gelip gidiyor, gelip gidiyor ve piyasa bunları bazen olumlu, bazen çok olumsuz bir şekilde fiyatlıyor. Ama burada şunu da bilmek gerekiyor. Biz özellikle de bu dönemde, yani bir düşüş döneminde bu haber akışlarına maruz kaldığımız için bu da ezilmelerin biraz daha fazla yaşanmasına neden oluyor. Bunun da artık kabullenilmesi gerekiyor. Yani bu piyasada yaz da var, kış da var. Bunların bilinmesi gerekiyor. Yani Onun dışında arkadaşlar bakın son bir yıllık süreç içerisinde tekrar tekrar belirtiyorum. Yani bazı coinler hala çok zirve bölgesindeler. Bizim en büyük problemimiz ne? Bunu tekrar belirtiyorum. Zirve bölgesinden bu coinleri satın almamış olmanız ve kesinlikle stop kullanmamanız. Bu piyasada arkadaşlar stop kullanılmadığı zaman yaşananlar belli. Duygusal davrandığınız zaman da yaşananlar belli. Özellikle de bunu tekrar belirtmek istiyorum. Maalesef birçoğumuz bu piyasaya kötü şartlarda yakalandık. Ve bu yüzden de ezilmeler var. Evet %70, %80'lere varan geri çekilmeler söz konusu. Ama bu hala piyasalar açısından, teknik veriler açısından normal kabul edilebilecek şeyler. Siz bunların normal olduğunu kabul etmeseniz bile. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar.